Evet. Kayabağ Mahallesi muhtarımız Sami Durmuş'un evinde misafirim.
Hoş geldiniz vekilim.
Hoş bulduk sevgili kardeşim. Partimize üye oldunuz. Hoş geldiniz. Şerefler verdiniz.
Evet.
Çok mutlu olduk. Sayın Muhtarım, sizi Cumhuriyet Halk Partisi'ne üye olurken herhangi bir baskı ya da herhangi bir tehditte bulunuldu mu?
Kesinlikle hayır Sayın Vekilim.
Ya da herhangi bir vaatte bulunuldu mu? Üye olursanız şöyle olur diye.
Kesinlikle olmadı Sayın Vekilim.
Öyle bir şey yok.
Hayır olmadı. Olmaz.
Peki biz beraber Ankara'ya gittik sizinle birlikte. Gece 24'te, 12'de bir otobüse binip gittik. Sizin genel başkanımızla görüşeceğinizden, genel başkanımızın size rozet takacağınızdan haberiniz var mıydı?
Tabii ki vardı.
Var.
Ümit Hanım ilgilendirdi bizi. İl başkanımız ilgilendirdi bizi.
Evet, yani bu konuda diğer muhtar arkadaşlarımızın da beraber aynı otobüste gittik. Onların sohbet ederek, konuşarak da bunları gittik.
Tabii ki yani sohbet ederek gittik. Bunları konuşarak gittik zaten biz oraya Sayın Vekilim.
Peki Sayın Muhtarım, niçin Cumhuriyet Halk Partisi'nde üye oldunuz?
Genel başkanımız çağrıda bulundu. Partimize üye olun dedi.
Bize katılın dediniz.
Tabii ki bize katılın dedi.
Katılın.
Birlikten güç doğar dedi. Olmasa mıydım?
Ya olsa çok şeref duyduk muhtarım. Yani çok mutlu oldum gerçekten.
Olmasa mıydım yani? Yani genel başkanımız davette bulundu. Yani birlikte büyüyeceğiz dedi. Birlikte güçleneceğiz dedi.
Kesinlikle.
Ben de üye oldum. Yani Cumhuriyet Halk Partisi'ni tercih ettim. Bu ülkenin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün kurduğu bir parti. İlk genel başkanlığı yaptığı bir parti. Gurur duydum.
Şeref verdiniz. Şeref verdiniz muhtarım bize.
Şeref duydum. Yani üye olmaktan da hiçbir korkum yok. Çok şükür. O kadar mutluyum ki Cumhuriyet Halk Partisi'ne üye olduğum için.
Çok mutlu. Yani şu anda Cumhuriyet Halk Partilisiniz. Evet, Cumhuriyet Siz kendi isteğinizle partimize üye oldunuz.
Kesinlikle. Kesinlikle kendi irademle geldim tabii.
Genel Başkanımızın çağrısı üzerine.
Kesinlikle.
Efendime söyleyeyim, kendi iradenizle Ankara'ya geldiniz.
Kesinlikle.
Herhangi bir zorlama, herhangi bir şey. Genel Başkanımızın da rozet takılacağını biliyordunuz tabii.
Hayır, hayır. Yani mümkünatı var mı vekilim? Yani buna kim müsaade eder? Ben söylüyorum, Yavuz Selim Mahalle Muhtarı ablamız orada ben rozet takmak istemiyorum deseydi, siz ona zorla takmak isteseydiniz ilk karşı çıkacak kişilerden bir tanesi bendim. İstemiyor, takmayın derdim.
Kesinlikle, kesinlikle.
Ya derdim.
Zaten istemeseydi gelmezdi. Peki Cumhuriyet Halk Partisi'ne üye olduktan sonra sizi Cumhur İttifakı'ndan arayanlar oldu mu?
Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Memduh Büyükkılıç aradı.
Ne dedi size?
Ne dedi? Neden böyle bir şey yaptığını söyledi. Yani ben de bunda bir şey olmadığını söyledim.
Suç mu işlemişsiniz dedi.
Yani herkesin bir duruşu, herkesin bir görüşü olduğunu söyledim. Dile getirdim. Bazı muhtar abilerimin AK Parti'ye üye olduğunu söyledim. Milliyetçi Hareket Partisi'ne üye olduğunu söyledim. Muhtarın partisi olmaz dedi.
Demokrasinin güzelliği bu.
Ben muhtarın partisi mahallesinde olmayacağını söyledim. Yani benim mahallemde partici değilim dedi.
Kesinlikle.
Yani ben mahallemde Parti tutmam. Ama mahallem dışarısında, ya kesinlikle tabii ki mahallem dışına çıktığımda benim bir duruşum vardır, bir desteklediğim bir takım vardır.
Adaletli davranıyorsunuz. Herkese eşit davranıyorsunuz. Doğrusu bu.
Futbol takımı gibi. Yani ben Fenerbahçeli arkadaşlarımla, Beşiktaşlı arkadaşlarımla, Galatasaraylı arkadaşlarımla birlikte maç izleyebiliyorum. Birlikte okey oynayabiliyorum. Ben Milliyetçi Hareket Partili muhtar abilerimle sohbet edebiliyorum.
Doğrusu da bu.
AK Parti'ye gönül vermiş mahalle muhtarları abilerimle bir araya gelebiliyorum.
Edilmeli de.
Borç alıyorum, borç veriyorum. Bunda büyütülecek, yani bunda problem yaşatılacak bu kadar büyük ne var?
Güneş balçıkta sulanmaz.
Sayın Vekilim, benim
Gerçek bu. Buyurun.
uğraşmam gereken şeyler varken, yani mahallemdeki problemleri belediyeye dile getirmem, yani yapmam gereken işler varken, ben Cumhuriyet Halk Partisi'ne üye olduktan sonra sosyal medyada sürekli birilerinden telefon. Yani ne oldu ya? Suç mu işledik vekilim? Cumhuriyet Halk Partisi'ne üye olarak suç mu işledim ben?
Bu ülkenin bir partisi, kurucu bir partisi.
Kesinlikle öyle.
Yani Sayın Muhtarım, şimdi üye olan 57 muhtarımız bizim başımızın tacı.
Teşekkür ederim.
Sonuna kadar da onların yanındayız. Ama AK Parti İl Başkanı, AK Parti Büyükşehir Belediye Başkanı, AK Parti İlçe Belediye Başkanları ve AK Parti'nin ilçe başkanları üye olan muhtarlarımızı arayıp, sizi aradıkları gibi arayıp baskı kurmaya çalışıyorlar. Biz hiçbir AK Parti'ye üye olmuş muhtara niçin üye olduğunuzda sormadık. Sormak haddimiz de değil, hakkımız da değil.
Doğru olan bu zaten.
Herkes hür iradesiyle istediği siyasi partiye üye olabilir.
Kesinlikle.
Demokrasinin de bu güzelliğidir. Ben buradan bir kez daha kınıyorum. Ve buradan da sizin vasıtanızla Büyükşehir Belediye Başkanı'na, il başkanına çağrıda bulunuyorum. Muhtarlar bırakın işlerini yapsınlar. Muhtarlara hangi siyasi, neden Cumhuriyet Halk Partisi'ne üye olduğunuz diye artık baskı yapmayın.
Kesinlikle.
Ben sizin evinize geldim, çayınızı içiyorum, şeref duydum. Ve sizinle de bundan sonra daha da sık beraber olacağız.
Şeref duyduk vekilim. Teşekkür ederim Sayın Vekilim.
Mahallenizdeki her sorun bizim sorunumuz olacak Sayın Muhtarım. Onun için tekrar hoş geldiniz diyorum.
Vekilim şunu da söyleyebilirim.
Buyurun, buyurun.
Siz de hoş geldiniz. Yani mahallede siyaset yapmak bir muhtara gerçekten yakışmaz. Yine söylüyorum, ben pandemi süreci boyunca Milliyetçi Hareket Partisi İl Başkanlığı'ndan yardım aldım. AK Parti Kadın Kolları'ndan yardım aldım. Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkanı Ümit Hanım'dan, İlçe Başkanı Yakup abi'den yardımlar aldım.
Ve bunu mahalleye dağıttınız.
Bunu çevre mahallelerde dağıttım.
Tabii. Tabii ki, tabii.
Sayın Vekilim, Güzelköy Mahallesi'ne, Gülpınar Mahallesi'ne, Gezsin Mahallesi'ne ihtiyaça, yani yardıma gönül ister ki tabii ki ihtiyacı kimse olmasın.
Ne kadar güzel.
Yani ihtiyaç sahibi kimse olmasın. Herkesin durumu çok iyi olsun ama ben çevre mahallelerde de yardımda bulundum. Ve ben bu yardımları yaparken bu AK Partiliymiş, bu MHP'liymiş, bu CHP'liymiş diye yapmadım. Allah rızası için yaptım Sayın Vekilim.
Doğrusu bu. Ve görevinizi en güzeliyle, adaletli bir şekilde yapmışsınız.
Doğrusu da bu zaten. Ki vekilim, uzun lafın kısası bizim bir arada olmamız lazım.
Bizim ötekileştirmememiz lazım. Ötekileştirilmememiz lazım.
Ve kimsenin de düşüncesine karşı çıkmamak lazım. Yani burada.
Kesinlikle herkesin birbirine, yine söylüyorum ya, ben Beşiktaşlı, Fenerbahçeli arkadaşlarımla oturup maç izleyebiliyorsam Milliyetçi Hareket Partisi'ne gönül vermiş abilerim, muhtar abilerime okey oynayabiliyorum.
Tabii.
Bundan daha güzel bir şey var mı Sayın Vekilim?
Yani kimse size niçin Cumhuriyet Halk Partisi'nde üye olduğunu arkadaşlar sormamalı, sorgulayamamalı.
Kesinlikle öyle. Kesinlikle öyle Sayın Vekilim.
Düşüncesi bu. Bu sizin hür iradeniz. Herkes istediği partiyi üye.
Kesinlikle.
Kaldı ki Sayın Büyükşehir Belediye Başkanı muhtarın partisi olmaz demiş. Siz de hizmet verirken eşit davranıyorsunuz. Çok sayıda muhtar tanıyorum ki AK Parti'nin mahalle temsilcisi.
AK Parti üye.
Sizin arkadaşlarınız, siz daha yakın biliyorsunuz.
Kesinlikle öyle. Evet, evet. Ve en samimi konuştuğum abilerim bunlar benim. Yani hem mahalle başkanı, hem mahalle muhtarı, hem AK Parti üye. Doğal, bundan daha güzel bir şey olabilir mi? Ne güzel o geliyor bana kendini savunuyor, ben ona kendimi savunuyorum. Yani tartışabiliyoruz, konuşabiliyoruz, bir arada geçinebiliyoruz Sayın Vekilim.
Teşekkür ederim.
Olması gereken şeyler de bu.
Sağ olasın Sayın Muhtar.
Ben teşekkür ederim Sayın Vekilim.
Teşekkür ederim.
Sağ olun.